Sesli Kitap Kuran-ı Kerim Türkçe Meali. Meali yazan Elmalılı Hamdi Yazır. otuzuncu Sure Rum Suresi altmış ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın ismiyle. Elif Lam Mim. Rumlar, Arapların bulunduğu bölgeye en yakın bir yerde yenilgiye uğradılar. Halbuki onlar bu yenilgilerinden sonra birkaç yıl içinde galip geleceklerdir. Eninde sonunda emir Allah'ındır. O gün müminler de Allah'ın yardımıyla sevineceklerdir. Allah dilediğine yardım eder. O mutlak güç sahibidir, çok esirgeyicidir. Allah'ın vaadi bu. Allah vaadinden caymaz. Fakat insanların çoğu bilmezler. Onlar sadece dış tarafını bilirler dünya hayatının, ahiretten ise hep habersizdirler. Nefisleri hakkında bir düşünmediler de mi? Allah o gökleri ve yeri ve ikisinin arasındakileri başka değil, ancak hak sebep ve belirlenmiş bir zaman ile yaratmıştır. Bununla beraber doğrusu insanlardan birçoğu Rablerine kavuşacaklarını inkar ederler. Onlar yeryüzünde gezip de kendilerinden öncekilerin sonu nasıl olmuş bakmadılar mı? Onlar kendilerinden daha güçlüydüler. Toprağı, toprağı sürmüşler ve onu kendilerini imar ettiklerinden daha çok imar etmişlerdi. Peygamberleri onlara da nice apaçık delillerle gelmişlerdi. Zaten Allah onlara zulmedecek değildi. Fakat onlar kendilerine zulmediyorlardı. Sonra o fenalık yapanların akıbeti en fenası oldu. Çünkü Allah'ın ayetlerini yalanladılar ve onlarla eğleniyorlardı. Allah yaratmayı ilkin yapar, sonra da çevirir, onu yeniden yapar. Sonra hep döndürülüp ona götürüleceksiniz. O kıyamet saatinin çattığı gün günah işleyenler her ümidi keserler. Kendilerine şirk koştuklarından şefaat edenler de bulunmaz. Şirk koştuklarını hep inkar etmişlerdir. Hem o kıyamet saatinin kopacağı gün müminlerle kafirler birbirlerinden ayrılacaklardır. Şimdi iman edip salih ameller işlemiş olanlar o zaman onlar bir cennet bahçesinde neşe içinde ağırlanırlar. Ayetlerimize ve ahiret buluşmasına Yalan deyip de inkar edenlere gelince, işte bunlar o zaman azap içinde zorla huzura getirilirler. O halde akşam ettiğiniz ve sabahladığınız vakit Allah'ı tesbih edin. Göklerde ve yerde günün sonunda ve öğleye eriştiğiniz zamanda hamd O'nadır. O ölüden diri çıkarır, diriden ölü çıkarır ve toprağa ölümünden sonra hayat verir. Sizler de işte öyle çıkarılacaksınız. Ve onun ayetlerindendir ki sizi bir topraktan yarattı, sonra da siz şimdi bir insansınız, yeryüzüne yayılmaktasınız. Yine onun ayetlerindendir ki sizin için nefislerinizden kendilerine ısınırsınız diye eşler yaratmış, aranıza bir sevgi ve merhamet koymuştur. Şüphesiz ki bunda düşünecek bir kavim için nice ibretler vardır. Yine onun ayetlerindendir göklerin ve yerin yaratılışı ile dillerinizin ve renklerinizin farklı oluşu. Şüphesiz ki bunda alimler için ibretler vardır. Yine gecede ve gündüzde uyumanız ve lütfundan nasip aramanız da onun ayetlerindendir. Şüphesiz ki bunda dinleyecek bir kavim için nice ibretler vardır. Yine onun ayetlerindendir, size hem korku ve hem ümit için şimşek gösteriyor ve gökten bir su indiriyor da onunla yeryüzüne ölümünden sonra hayat veriyor. Şüphesiz ki bunda aklını kullanabilen bir kavim için alınacak ibretler vardır. Yine göğün ve yerin emriyle durması da onun ayetlerindendir. Sonra sizi bir tek çağrışla çağırdığı zaman bir de bakarsınız ki yeniden yerden diriltilip çıkarılıyorsunuz. Hem göklerde ve yerde kim varsa O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmektedir. Hem yaratmayı ilkin yapan O'dur. Sonra onu çevirip yeniden yapacak olan da O'dur ki bu O'na çok kolaydır. Göklerde ve yerde en yüksek şan ve şeref O'nundur. O çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Allah size kendinizden bir misal verdi. Hiç size rızık olarak verdiğimiz şeylerde elleriniz altındaki kölelerinizden ortaklarınız bulunur da onlarla siz eşit olur. Aranızda birbirinizi saydığınız gibi onları da sayar mısınız? İşte biz düşünecek bir kavim için ayetleri böyle açıklıyoruz. Fakat zulmedenler hiçbir ilim olmaksızın arzularına uydular. Artık Allah'ın saptırdığını kim doğru yola getirebilir? Onlara yardımcılardan eser de yoktur. O halde yüzünü Allah'ı bir tanıyarak dine, Allah'ın insanları üzerine yaratmış olduğu fıtratına doğrult. Allah'ın yaratışında değişiklik bulunmaz. Dosdoğru din budur fakat insanların çoğu bilmezler.
Başkasından geçerek hep ona gönül verin ve ondan sakının ve namaza devam edin de müşriklerden olmayın. Onlar ki dinlerini ayırıp parça parça olmuşlardır. Her topluluk kendilerinkine güvenmektedir. Bununla beraber insanlara bir keder dokunduğu zaman her şeyden vazgeçerek Rablerine yalvarır, dua ederler. Sonra tarafından bir rahmet tattırıverdiği zaman da bakarsın, onlardan bir kısmı tutar, o Rablerine ortak koşarlar. Ki kendilerine verdiğimiz nimete nankörlük etsinler. Haydi zevk alın bakalım, yarın bileceksiniz. Yoksa biz onlara apaçık bir delil indirmişiz de ona şirk koşmalarını o mu söylüyor? Bir de biz insanlara bir rahmet tattırdığımız zaman ona güveniyorlar da ellerinin sunduğu bir sebeple başlarına bir fenalık gelirse her ümidi kesiveriyorlar. Onlar görmediler mi ki Allah rızkı dilediğine bol bol vermekte, dilediğininkini de daraltmaktadır. Şüphesiz imanlı bir kavim için bunda ibretler vardır. O halde akrabaya da hakkını ver, yoksula da, yolcuya da. Bu Allah'ın rızasını dileyenler için daha hayırlıdır. Kurtuluşa erecek onlar da işte onlardır. İnsanların mallarında artış olsun diye verdiğiniz faiz Allah katında artmaz. Allah'ın cemalini isteyerek verdiğiniz zekat ise katlayanlar işte onlardır. Allah odur ki sizi yarattı. Sonra da size rızık verdi. Sonra sizi öldürür. Sonra sizi diriltir. Hiç sizin ortak koştuklarınızdan bunlardan birini yapacak olan var mı? Allah onların ortak koştuklarından münezzeh ve yücedir. Yaptıklarının bir kısmını tatsınlar diye insanların kendi ellerinin kazandığı şeyler yüzünden karada ve denizde fesat ortaya çıktı. Umulur ki onlar hakka dönerler. De ki, yeryüzünde bir gezin de bakın. Bundan öncekilerin akıbeti nasıl olmuş? Onların çoğu müşrik idiler. Allah'tan geri çevrilmesine hiçbir çare olmayan bir gün gelmeden önce yüzünü dosdoğru, sabit dine çevir. O gün gelince insanlar birbirlerinden ayrılırlar. Her kim inkar ederse inkarı kendi aleyhinedir. Her kim de iyi amel ile çalışırsa cennetteki yerlerini kendileri için döşemiş olurlar. Çünkü Allah iman edip de salih ameller yapanlara lütfundan mükafat verecek. Çünkü o kafirleri sevmez. Rüzgarları müjdeciler olarak göndermesi, size rahmetinden tattırması, emriyle gemilerin akıp gitmesi ve lütfundan rızık isteyip kazanmanız onun ayetlerindendir. Hem gerek ki şükredesiniz.
Yemin olsun ki senden önce birçok resulleri kavimlerine gönderdik de onlara apaçık delillerle vardılar. Onun üzerine günah işleyenlerden intikam aldık, müminlere ise yardım etmek de üstümüzde bir hak oldu. Allah odur ki rüzgarları gönderir de bir bulut savururlar. Derken onu gökyüzüne nasıl dilerse öyle serer, parça parça da eder. Derken yağmuru görürsün, aralarından çıkar. Derken onu kullarından kimlerle diliyorsa döküverdi mi derhal yüzleri güler. Halbuki onlar daha önce üzerlerine yağmur indirilmeden evvel ümidi kesmişlerdi. Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Yeryüzünü ölümünden sonra nasıl diriltiyor? Şüphe yok ki o mutlaka ölüleri diriltir. O her şeye gücü yetendir. Yemin olsun ki bir rüzgar göndersek de onun ekinini sararmış görseler mutlaka onun arkasından inkara başlarlar. Çünkü sen ölülere işittiremezsin o daveti, sağırlara da işittiremezsin arkalarını dönmüş giderlerken. Körleri, kalpleri kör olanları da sen sapıklıklarından ayırıp doğru yollara iletici değilsin. Sen ancak ayetlerimizi iman edeceklere davetini duyurursun da onlar İslam'a gelir, selameti bulurlar. Allah odur ki sizi güçsüz olarak yaratır, sonra güçsüzlüğün arkasından kuvvet verir, sonra kuvvetin arkasından yine güçsüzlüğe ve ihtiyarlığa getirir. O dilediğini yaratır ve o her şeyi bilir, her şeye gücü yeter. Kıyamet koptuğu gün günahkarlar dünyada ancak pek kısa bir süre kaldıklarına yemin ederler. İşte onlar dünyada da haktan böyle döndürülüyorlardı. Kendilerine ilim ve iman verilenler de demektedir ki, andolsun ki Allah'ın kitabınca diriliş gününe kadar durdunuz. İşte bu yeniden diriliş günü. Fakat siz bilmiyordunuz. Artık o gün o zulmedenlere özürleri fayda vermez ve dertlerinin çaresine bakılmaz. Yemin olsun ki bu Kur'an'da her türlü misalden örnek getirdik. Yemin ederiz ki sen onlara başka bir ayet de getirsen o inkarcılar yine diyecekler ki siz muhakkak bozguncusunuz. İlmin değerini bilmeyenlerin kalplerine Allah öyle mühür vurur. altmış son. Resulüm, sen şimdi sabret. Bil ki Allah'ın vaadi gerçektir. Buna iyice inanmamış olanlar sakın seni gevşekliğe sevk etmesin.